Bölücü terör örgütündeki çözülme hızlandı. P K K'dan kaçan teröristler devletin şefkatli kollarına sığınıyor. Hakkari'de ikisi kadın dört teröristin teslim olduğu anlar kameralara böyle yansıdı.
Eller havada yaklaş. Dur. Diz çök.
Gençler, panik yapmayın. Paniğe gerek yok. Verilen talimatlara uyun. Şu andan itibaren devletimizin teminatı altındasınız. Sırt çantasını kenara bırak.
Nereden geliyorsunuz?
Son günlerde peş peşe yapılan başarılı operasyonlar bölücü terör örgütü P K K'ya büyük darbe indirdi. Kaçacak delik bulamayan teröristler inlerinde vuruldu. Çoğu örgüt içinde yönetici konumunda olan onlarca P K K'lı öldürüldü. Cephanelikleri ise tek tek imha edildi. Hendek siyasetinin çökmesiyle örgütün gerçek yüzü bir kez daha ortaya çıktı. Katılımlar bitme noktasına geldi. Bunu rakamlar da gösterdi. üç ayda sadece beş kişi örgüte katıldı ama teslim olanların sayısı her geçen gün arttı. Bu görüntülerse pazar günü Hakkari'de çekildi. Bölücü terör örgütünün kampından kaçan ikisi kadın dört terörist devlete sığındı. T S K iki kadının teslim olduğu anlara ilişkin görüntüleri paylaştı.
Eller havada yaklaş. Dur. Diz çök.
Gençler, panik yapmayın. Paniğe gerek yok. Verilen talimatlara uyun. Şu andan itibaren devletimizin teminatı altındasınız. Sırt çantasını kenara bırak.
Nereden geliyorsunuz?
Örgütün kampından kaçmayı başaran iki kadın Şemdinli Gediktepe mevkiine kadar geldi. İkisi de silahsız ve teçhizatsızdı. Her hareketleri drone'la takip edildi. Yiyecek ve içecek verildikten sonra ilk sorguları yapıldı. Örgütün kampından zor kaçtıklarını ve kendi istekleriyle teslim olduklarını söyleyen teröristler gözaltına alındı.
İtibaren devletimizin teminatı altındasınız. Sırt çantasını kenara bırak.